Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz.
No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed.
Bugün sizlere şeyi göstereceğim.
Life is just that dark.
Mesela şarjının yanlış gösteriyor bazı.
Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Şöyle göstereyim.
No scar, but I left my mark.
Etap 5'lerde bazen yanlış gösterebiliyor.
My friend got clean, then no deed.
Mesela 50'de kalıyor, 50'nin altına inmiyor.
Life is just that dark. But life is just that bright that when the sunset shines, I seen the graph he writes.
Sonrasında aniden sıfıra düşüyor.
I'm back tonight with a sack to light.
100'de kalıyor, 100'ün altına inmiyor. Yanlış gösteriyor şarjı.
In honor of the past I write. I'm wide open with no glass of wine.
Bugün sizlere onu göstereceğim. Play Store'a giriyoruz.
Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, cuddy.
Battery Widget yazıyoruz.
Creeping on the come up. I'm sleeping till the sun's up. Telling secrets to the drum thumps. Pledge allegiance to the blood pump.
Sonrasında M2 Catalyst LLC araçlarının şu kısmını göstereceğiz.
Until I lick my last leader, here's my one love. And all these angels got their guns up, but no.
%99 yazanı, yüzde seviyesi yazanı. Sonrasında bunu indiriyoruz. İlk girişleri yaptıktan sonra burada her şeyi gösteriyor. Mesela en son şarjı ne zaman taktınız onu falan da gösteriyor. Gerçek şarjınızı. Bu zaten otomatik olarak oraya girmenize gerek kalmadan burada gösteriyor sonrasında. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Skin the color of bark.
Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just